Selam, bugün sizlerle birlikte FNAF oynayacağız video. Aa. Neyse ya, hadi başlayalım uzatmadan şöyle. Bu ne amık, neyse. <clears throat> Gece saat on iki, birinci gün. Ah, aman tanrım. Girl, what the fuck? Telefon çalıyor, bir saniye.
Bitch, you say you gonna do what when you see me? You say you gonna smack me, bitch? Bitch, do it. Bitch, I, bitch, I.
Bu arada şimdiye kadarki ilk yani düzgün oynayabileceği FNAF olabilir. Çünkü hepsine genelde korkup çıkıyor ya. Nerede lan bu? Minibüsçü parçası. Ah, bu adam da sesini asla kesmiyor. Car car car. Başımı şişirdin amık. Şöyle kamerayı da bir format atalım. Period. Eee. Ne anladın Yurdagül? Yok abi, hiçbir şey gelmiyor. Bu ne ya? Ne için indirdim bu? Minibüs parçası. Yok. Hiçbir şey yok. Aa! Bu ne kız? Bitirdin mi birinci günü? Bu ne amık? Ne oluyor? Bu ne amık harbiden? Ne yapacağım? Bu ne? Bacak. What? Girl, what the fuck is that? What am I supposed to do? Um, nope. Burası neresi amına koyayım? Aheste aheste iniş yapıyorum. Bu ne amık? <gasps> Damn. Biliydim böyle alacağını. Aheste aheste inişimden belli. E ne yapacağım şimdi bok? Bu ne amık harbiden, neyse. <clears throat> Ay, gene telefon çalıyor amına koyayım. Kontürü bitmiyor bu çocuğunun. Ay neyse, amık nerede bu artık? Ah. What is this? Bu ne amık, gözü mü? Başka nerede var? Oh my god. Oh my god. Bu ne amık, yatalak Mesude'ye benziyor. Ay şimdi cinli milli buradan da gelir, burayı da kontrol edeyim. Aa, e. Az önce buradaydı B T V. Ay bu telefonda konuşan kim? Amık. Hala kapatmadı. Sanırım ondan başka arayıp soranım yok. <laughs> Allah'ın cezası. Birazdan gelip beni arayıp soracak. Aheste aheste geliyor. Ha burada. Aa! Nerede amına koyayım? E, gitti harbiden. Lafımı geri alıyorum bu arada. Aheste aheste falan da gelmiyor. Direkt teleportlanıyor. İbişi de bulamıyorum bu arada. Aa, bu ne amık? Düzeltiyorum sanırım. Bakayım, ha düzeldi. Nerede amık? Gene yok. Abi odalar biraz küçük olmuş. Keşke daha büyük yapsaydınız da ben kamerayı görmeseydim. Amık çok büyük bir şey göremiyorum. Abi nerede bu? Abi iki saattir arıyorum. Ay. Aheste aheste geliyor bir de gerizekalı. Abi çok da korkunç değildi bu arada. Bu sefer yiyeceğim seni. Abi bu ne amık harbiden. Çok sinir bozucu bir jump scare. Nerede şimdi bu? Abi farkında mısınız? Şu an aramıyor beni. Çok yalnız hissediyorum şu an, tırstım. Gene hiçbir şey yok amına koyayım. Neredesin amık? Ha buradaymış çulsuz. Bu ne abi? Şimdi bakışacak mıyız? Abi git işinle yani. Abi bu ne? iki üç jump scare gelsin de eğlenelim. Yani biliyorum biraz professional oynuyorum ama ne yapalım? <laughs> Hmm, hala geliyor aheste. Abi kıpırda artık, çürüdün. Hala orada amık. Oha saat daha on iki mi? Ya siktir git ya ya. Ay gitti. Gene bozuldu amık. Ya yeter ya. Herhalde abla. Abi nerede bu? Gene kaybettim. İçine sıçayım. Gitme artık bir yere amık. Aheste aheste tüm mapı dolaşıyor. Nerede amık? İzlediğim videolarda pencereden bile bakabiliyormuş. Şimdi gelir midir fark etmez. Buradaymış kaşar. Ay. Bir şey soracağım. Vasfın ne tam olarak? Hani ne yapıyorsun? Ya bu kadar yani gidiyorsun. Tüm vasfın bu. Abi keşke biri çekseydim A Q. Bir daha eğlenceli. Bu arada like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. B T V. Yorum da yapın. Bir de çekerim isterseniz. Allah belanı versin yeter. Abi osuracağım şimdi havalandırma sistemine yani. O son olacak harbiden. Tüm yıl havalandırmak zorunda. Aa, burada gerizekalı. Allah aşkına yeter. Bir tadilatçı çağırsın. Ben başaramıyorum. FNAF dördü oynamam mesela. Çünkü onu, onu yapamıyorum. Tamam, o ben de basmıyor. Bir kere TikTok'ta canlı yayında oynadım, bu kadar. Of abi arada pusini havalandır amına koyayım. Harbiden koku bastı. Iy, yani. Bu ne amık? Aa! Abi bu neydi amına koyayım? Kalpten gideceğim. Karakteri bir şeyler oldu. Allah'ım kolonya getirin. Eğer burada dürüst olacaksak gerçekten altıma sıçtım ve çok korkunçtu bu tıvı. Diğerinde bu kadar fazla korkmadım. Eee gene yok. Abi yeter. Aa, buradaymış. Abi hep orada dikilip duruyorsun. Biraz hareket et amına koyayım. Of, bitkisel hayata bağladı bu da iyi. Yani başka aktivitesi de yok. Sadece öne ve arkaya gidip geliyor. Bu ne amık? Ne yaptın? Of. Abi hala orada, inanamıyorum. Git artık yeter. Kıpırda. Yay, vuhu. Yine bomboş geçirdim. Allah kahretmesin. Period. Yedim. Bu ne amık? Bu ne A Q? Escort mu oldun? Garson muyum amık? Civciv. Kız ne yapacağım? Bunda da yok mu öyle yerler bıtıvı? Bu ne amık? Aa. Bu ne? Velet. Bu ne amık? Yine aheste aheste indim. Keşke oraya girebilseydim bu arada. Kesinlikle orada da bir şeyler vardı ama tutturamadım bıtıvı. Ay kız Kibariye gene aradı. Özlemişim sesini altına sıçtığımını. Abi annemle babamın sesini bile bu adamdan daha az duyuyorum. Bu ne amık. Saat de geçmiyor ki evime gideyim bıtıvı. Saat on iki. Ee, e şimdi buradaydı. Allah kahretsin. Of yeter ya. Yeter ya. Allah Allah. Kamera amına girsin. Nerede bu amcık kafalı? Allah'ım yeter. Abi gene yok. Bu ne amık. Korkmadım.
O ne amık? Bir şey aheste aheste geliyor şu an. O ne? Abi bir şey aheste aheste geliyor. O ne amık? Bir saniye. Kız kendine gel. Ne oluyor amına koyayım? Ha bir şey aheste aheste geldi oradan. Abi geliyordu en son, ne oldu amına koyayım? Burada bu arada. Aa! Öncelikle aheste aheste gelmesi de başka bir olay ama o kadar fazla korkmadım. Balon çocukta çok korktum. Neydi lan o? Abi üf, gelmeyin artık. Karakter kalpten gidiyor B T V. Oğlum önümü göremiyorum. Ya yeter ya. Gene başladı benim mesai abi. Az önce çok keyifliydi bu arada. Üstüme balon çocuk atladı, onunla korkmadım ama diğeri aşırı korkunçtu. Buradan da gelmiyor. Nerede bu orospu çocuğu? Bir de şöyle bir şey fark ettim yani. Bunlar üstüme atlayınca oyun bitmiyor. Daha yeni fark ettim ama. Ne bu amık? Kabus gibi bir şey mi? Abi bunun direkt vasfı yok ama diğerlerinin vardı. Bok ama. İkisi de birden. Reboot al. Period. Bu da çok uzun sürüyor amık. Bu arada video hakkındaki fikirlerinizi de yorumlarda yazabilirsiniz B T V. <clears throat> Yani oynamamı istediğiniz başka FNAF. Zaten bundan sonra direkt biri çekeceğim ama yani ikiyi çekmem. iki çok dandik B T V. iki sevmiyorum. Gene havalandırma bozuldu B T V. İçine sıçayım.
No ma'am. No ma'am. No ma'am. No ma'am.
Bu ne amık? <laughs> Burada bu arada. Allah'ım bir bakıştık. Gördünüz mü? Yes, woohoo, aman tanrım. Çok nefes kesiciydi. Lütfen bir daha olmasın. Let's be honest bitch. Aslında aşırı fazla eğlendim. Bence güzel bir oyundu ve jumpscare'ler çok az korkunç. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.